Bugün yine deneme yapacağız. beş tane otuzluk para yağmuru, beş tane de Milyonerler Kulübü aldık. Toplamda yine dört yüz lira. Bakalım sonuçta ne olacak? Kartları kazıdıktan sonra şansım. Evet, kartları kazıdık. Şimdi bakalım ne çıkmış. dört yüz liralık. Yani muhtemelen her zaman zarar. Burada arkadaşlar bir tek otuz yediye görüyorsunuz yüz elli lira var. otuz yedi numara, başka bir şey yok. Burada bakalım on numaraya elli T L var. Başka bir şey yok. Etti iki yüz. dört yüz liralık kartta bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Buna bakalım. Hiçbir şey yok. Buna bakalım tekrar. Hiçbir şey yok. Yine bunda hiçbir şey yok. Para yağmuru sıfır. Doğru dürüst para verdiğini görmedim. Alırsanız da tavsiyem yirmilikler en iyisi, onlar veriyor. Ama onlar da sonuçta zarara girersiniz. Tavsiye etmem. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Yani toplamda dediğim gibi almış olduğumuz dört yüz liralık kart bize iki yüz lira geri verdi. Daha önce söylemiştim. Genelde dörtte bir kazanma oranınız olur. O da bazen sıfıra düşer, bazen dörtte ikiye çıkar. O yüzden.